Bu bir felaket. Kunduz Henry ormanı süper tehlikeli pembe bir maddeyle kapladı. Bu madde suyla temas ettiğinde patlıyor. Yağmur mevsimi yaklaşıyor. Orman yok olma tehlikesiyle karşı karşıya.
Orman Çetesi ormanı kurtarmak için dünyayı dolaşıyor.
Kaybedecek zaman yok. Hadi gidelim.
O yöne gitmeliyiz.
Ne uzun bir yolculuk. Çok susadım.
Bu gölet zehirli çünkü.
Evet, tek bir damla bile içemezsiniz.
Miguel çok susadı.
Sadece tek bir yerde bulunabilir, çok uzakta. Ve tabii son derecede tehlikeli.
Hadi ama ne kadar tehlikeli.
Orman Çetesi geri döndü. Şimdi daha fazla kung fu'yla...
Şimdi sana kung fu ne demekmiş göstereceğim panda.
Daha fazla muzla...
Miguel muz istiyor.
Al bakalım buzlu muzlar. Ama şimdilik yapabileceğimin en iyisi bu. Önemli değil Miguel.
Daha fazla eğlenceyle. Orman Çetesi Dünya Turu.
Dikkat edin, dikkat!
Arkadaşlarınız bağırmaya devam ederse çığ başlatacaklar.
Hey çocuklar, bağırmayı kesin! <laughs> Bağırmayı kesin.
Yakında sinemalarda.